Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beklediğiniz o an geldi, soru cevap videosu yapıyorum. Ve yüzümü de gördünüz zaten. Bir bakalım, burada defterimiz var. Birincisi, kaçıncı sınıftasın? Ee, yedinci sınıfa gidiyorum. yedi D sınıfındayım. Kaç yaşındasın? on üç. on üç. En sevdiğin YouTuber kim? Emirhan, C T N, D F L N Ahmet, bir de L F L N Ademcan. Nerelisin? Konyalıyım. Evet, Konyalıyım. Ee, annem Gemlik'te bir babaannesi falan bir şey vardı. Onun için Gemlik'teydim. Bayağıdır ama bayağı yani üç sene falan geçti. Sonra tekrardan geri Konya'ya geldim. Bir şey soracağım da şey, çirkin miyim? Arkadaşlar doğru söyleyin, çirkin miyim? Yani ben güzel olduğumu çok düşünmüyorum ama bence çirkinim. Siz düşünceniz de yani. Evet, en sevdiğin C T N fanı kim? Ee, Just Emma. Yani Emma fan C T L F. Bir de Emirhan'ın fanı vardı o. Emirhan fan C T N miydi? İşte bir şeydi. Neyse unuttum ama. Yani işte. Emma fan C T N'yi en çok seviyorum. Evet. En sevdiğin C T N fanı kim söyledik? Kankan var mı? Var. Ee, YouTube'daki kankalarımı soracak olursan var yani. Emirhan, Emirhan'ın fanıyla da arkadaşım işte. Tamam, gerçek kankamı soruyorsanız Zeynep Nur diye birisi var. Onunla arkadaşız yani, kankayız kısacası. Pekala, gerçek ismin ne? Zeynep Gül Coruk. Zeynep Gül Coruk. Zeynep Gül Coruk. Evet. Ee, bir ekipte misin? Evet. Okulda bir ekibim var. C T N ekibini tutuyorum ama okulda da bir ekibim var yani. Teknoloji tasarım için bir ekip kurdum kendime. Evet. Yüzünü gösterir misin? Gösteriyorum.
Pekala, YouTube'a neden başladım? YouTube'a aslında iki bin yirmi birde falan başladım. Abone kasmak için başladım. Yani büyüyünce de yapacağım. YouTube'a büyüyünce de devam edeceğim yani. Hedefim bir milyon abone olmak. Bunu başaracağıma inanıyorum. Güvenirsem her şeyi başarırım. Siz de kendinize güvenin. Evet. C T N ekibi hariç en sevdiğin YouTuber kim? Şimdi Doğukan Adal. Bir dakika. Bir. Doğukan Adal. Yani en çok Doğukan Adal'ı izliyorum. Bir de şey, Gizemlerin Gözcüsü. Bu ikisini de tek takip ediyorum yani. Onlar hariç, C T N ekibi hariç yani. Boyun kaç? Boyumu bilmiyorum maalesef ama çok büyüğüm yani. Şuradan gösteririm. Yani çok büyüğüm yani. Annemin boyuna geliyorum kısacası. C T N ekibinden en çok kimi seviyorsun? L F L N Ahmet, İmran C T N, L F L N Ademcan. Bu üçüne bayılıyorum abi. Çok iyiler. Çok seviyorum. Ben şöyle delirecek derecede seviyorum ya. Çok güzeller yani. O kadar güzel ki resimlerini bile çizdim. Evet. <clears throat> Ekipten sim-, kimi seviyorsun? Ahmet. Tabii ki Ahmet. <laughs> Ahmet'e bayılıyorum ama. Çok esprili yani. Ekipten en sevdiğin, ekipten en sevmediğin kişi mi? En sevmediğim ekipten. C T N ekibinden mi? Ekipten çok Pive'yi çok sevmiyorum ya. Yani Pive çok ayrıldı sonuçta. Çok sevmiyorum arkadaşlar Pive'yi. En sevdiğim renk ne? En sevdiğim renk... Ee, ben bütün renklere bayılıyorum arkadaşlar. Ben bakın bütün renkler. Hepsini çok seviyorum, bayılıyorum böyle. Abi orada dokuz dakika olmuş video. Ee, oda vlogu çeker misin? Hemen çekelim. Şimdi odam şöyle. Burada benim yatağım var.
İşte klasik. Burada dolabım var. Şunları kardeşim yapıştırdı. Buraya resimler falan çizdim. Bu Ahmet'in eski hali. Burada Sonic the Hedgehog ve klasik dolabımız. Ardından kardeşimin Galatasaray forması ve Emirhan'a, Emirhan için yaptığım bir kazak burada var. Yani şey, bu da kapşonlu yani. Kapıya bunu astım çünkü çok Emirhan'ı sevdiğimden dolayı astım. Emirhan'ın kanalını hep izliyorum. Kardeşimin dağınık yatağı. Ee, benim okul çantam var. Bir de kardeşimin futbol topu, çorapları kısacası. Burada dağınık dolap. Evet, videoyu burada çekiyordum. Yani bu kadar. Evet. <clears throat> Pardon, altı dakika olmuş video. Evet, en sevdiğim müzik. Mala. Mala Slowed Reverby. Buna bayılıyorum. Bir de Drunk Desert, Don't Get Can't Me. Country. En sevdiğin en sevdiğin hayvan. Kedi. Kedi gibi. <laughs> En sevgilin, yani sevdiğin bir erkek var mı? Sevgili olarak soruyorsan var. Sevgilim var yani. Adı Bilal. Okulda tanıştık. Yani beni sevdi yani kısacası. Diğerlerinden ben dışlanıyorum biraz. Ancak seviyorum. Gel. Dışarı çıkıp geziyoruz bazen. Ee, kulübün ne? Kulüp adımız yok ya ama kulübüm var. Kulüp adımı bilmiyorum ama. Çünkü kulüp adımız yok. Sorular sanırsam bu kadardı. Başka ne varmış? Bakayım bakalım. Yum. Ben bir de şu kağıda yazmıştım. Bir dakika. Kendi ekibinden birisinin ismini söyler misin? Söyleyeyim. Gülfem. Gülfem, Sena, bir de Semra. Gülfem, Sena, Semra. <laughs> Sena, Semra. Çok benzer isimler ama. Bir de Zeynep Gül, Coruk yani ben. Başka sorular bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yüzümü gösterdiğim için bir beğeni alırım ha. Bay bay. Kapatıyorum videoyu. Bay bay.